Yozgat Valiliği tarafından Türk Kızılay'ına kırk dokuz yıllığına ücretsiz olarak tahsis edilen arsa üzerine yapılan Türk Kızılay Yozgat Kan Bağışı Merkezi'nde inşaat çalışmaları yeniden başladı.
İki yıldır e, devam etmekte olan Kızılay'ımızın inşaatı e, uzun zamandır hukuki şartlardan dolayı devam edemiyordu. İhalemize geçtiğimiz ay içerisinde yeniledik. E, şu anda ihaleyi teslim alan şir- şirketimiz şu anda Yozgat'a geldi, çalışmalarına başladı. E, bir iki aylık işimiz var. İki aylık işimizin sonunda inşallah e, binamız bize teslim edilecek ve ondan sonra inşaat alanımız bittikten sonra da hizmetimizi orada vermeye devam edeceğiz. İnşaat başladıktan sonra pandemi, pandemiden sonra meydana gelen e, sevk zincirinin e, kırılması, yeterli inşaat malzemelerine ulaşılamaması ve fiyatların yükselmesi inşaatımızın e, devam etmesini engelledi. Yeniden ihalesi yapıldı. E, ihaleyi Ankaralı bir şeyimiz, inşaat firması aldı. Bizim e, Kızılay'ımızın sürekli işini yapan bir şirket aldı. Ruhsatı yenilemeye gayret ediyorlar. Ruhsat yenilendikten sonra inşaata, inşaatımız yok zaten. İçerisinde e, bayağı bir şeyimiz var. E, elektrik aksamı, klima, o, o tür işlerimiz var ve çevre düzenlememiz var. Yaklaşık bir iki aylık e, inşaat sürecimiz devam edecek. Sonra da inşaat bize şey yapacak, teslim edecek.